Merhabalar değerli insanlar. Ee, şimdi şu konudan bahsetmek istiyorum. Ee, memeli her hayvan doğar, anne sütünü içer, e, içebildiği kadar, ettiği kadar. Ondan sonra anne sütü kesildikten sonra bunlar genciyle, yaşlısıyla, dişisiyle, erkeğiyle, yetişkiniyle aynı şekilde beslenirler. Beslenmelerinden sapmazlar. Şimdi ne diyorlar? Yok efendim e, herkes farklıdır. İşte kan grubuna göre beslenmedir, şudur budur. Bak arkadaş, bu iş böyle değildir, tamam mı? Şimdi A kan grubu sözde daha çok ot yemesi gerekiyor. Bak o zaman A kan grubu aslan ot yiyor mu? Şimdi kandaki proteinde, kandaki bir tane protein farkıyla senin bütün e, genel olaraktan sindirim sistemin değişmez arkadaş. O yüzden yok kan grubuna göre beslenmekler, yok alkali beslenmekler, bunların hepsi saçma sapan işlerdir. Bunlara hiçbir zaman şey vermeyiniz, e, izin vermeyiniz. Bunlara inanmayınız, tamam mı? E, her canlının bir beslenme modeli vardır. Doğuptan ölene kadar o beslenme modeliyle devam eder ve bu onu en sağlıklı şekilde en formda tutar. Bu da böyledir.